Herkese merhaba. Bugün Monza pistindeyiz. İtalya'nın Milano şehrinin yakınındaki dünyanın en eski pistlerinden biri burası. Ve burada bu hafta sonu Dünya Dayanıklılık Yarış Serisi'nin, yani Endurance serisinin altı saatlik Monza ayağı yapılıyor. Ve bu yarışın bir önemi var. Peugeot tekrar dayanıklılık serisine geri döndü. dokuz X sekiz modeliyle. Onun görüntüleri burada size aktarırız. Bu arada yarışıyorlar. Biraz maceralı oldu bizim gelmemiz. Biraz geç kaldık. Ama pek bir şey kaçırmadık. Sonuçta altı saatlik yarış. Bakalım sonunda ne olacak? Ondan da görüntüleri sonra veririz. Ama bizi, daha doğrusu sizi biraz daha ilgilendiren bir şeyler var. Bakın şu kapının ardında. Biz biraz önce gördük. Otomobille ilgili bildiğimiz, tabii ki yurt dışı kaynaklarından ve basın bülteninden olan yeni dört yüz sekiz. Bu otomobille ilgili acayip yorumlar almıştık. İlk paylaşıldığı zaman ne kadar güzel olmuş, o gerçek mi? Böyle mi çıkacak gerçekten? Türkiye'ye gelecek mi? Yok gelmez canım falan gibi bir sürü yorum almıştık. Fakat işte önümüzde kanlı canlı duruyor. Burada Peugeot hem yeni yarış otomobillerini bize gösterdi. Bir yandan yarışı izlettirecek. Neler olacak onu göreceğiz. Bir garaj turu yapacağız. Yani pitlerin içine gireceğiz. Sonrasında da belki pistte bir tur atacağız tabii pistin çevresinde. Birkaç da yarış görüntüsü alırız. Fakat tabii bunu burada görünce yarışı falan biraz bıraktık. Baksanıza acayip detaylar var. Şimdi otomobille ilgili çok fazla bilgim yok. Yani bu bir ön izleme olduğu için, ilk tanışma olduğu için size de böyle bir göstereyim dedim. Çünkü genellikle fotoğraflardaki göründüğünden boyutlar biraz daha farklı oluyor canlı gözle gördüğünüz zaman. Yani ben <laughs> bakmaktan kendimi alamıyorum. Şimdi bir ara biliyorsunuz S U V'ler, bir ara değil yani uzun bir süredir S U V'ler bayağı bir moda. Bu da aslında bir S U V ama biraz daha sportif otomobil görünümlü bir S U V. Bakın zaten silüetine baktığınız zaman yine bir spor otomobili silüeti var. Çünkü kocaman bir kaput. Şu şekilde arkaya doğru alçalan bir yapı fakat yerden yüksek. Şimdi bu otomobil ne derseniz aslında iki otomobilin arasına konumlandırmışlar. Yani biraz böyle karışık. Bir beş yüz sekizleri var. beş yüz sekiz ile boyu hemen hemen aynı ve beş yüz sekizden, yani kafanıza canlandırın diye söylüyorum, tavan yüksekliği on santim yüksek. Bayağı alçak bir otomobil yani. Öteki otomobiline karşılaştırılan üç bin sekiz. üç bin sekizden de bu otomobil tabii ki alçak ama biraz da uzun. Boyu dört nokta yedi metre, ön ve arka lastikler arasındaki mesafe, dingil mesafesi ise iki nokta yedi metrenin biraz daha üstünde. Dolayısıyla arkada da bayağı ciddi anlamda bir diz mesafesi var anlamına geliyor. Tip olarak ne diyeceksiniz? Tabii Peugeot buna S U V diyor bir yandan ama S U V gibi gözükmüyor. Yerden yüksek. Yani S U V'un verdiği bütün şeyleri veriyor aslında, avantajları ya da özellikleri. İçerisi de gayet geniş ama dışarıdan sportif gözüken bir otomobil. Aslında S A V'lar vardı bir ara, biliyor musunuz? Sport Utility Vehicle değil de Sport Activity Vehicle. S A V'ler işte sanki S A V'lar burada geri döndü gibi gözüküyor.
Biraz station, biraz spor. Her yola gelir. Ama acayip cesur detaylar var. Bakın birkaç tane bir şey göstereyim. Mesela şurada kedi kulağı gibi gözüküyor diyorlar bunlara. Bayağı bir aerodinamik yapı var. Şurada yine şöyle yandan baktığınız zaman çok güzel bir gövdenin kendi içinde olan bagaj kapağında olan bir spoiler var. Alt taraf zaten çok güzel. Yani şu jantlara zaten hiçbir şey diyemiyorum. Acayip güzel jantlar. Tabii şuralar plastik kapak ama buralar falan bayağı orijinal. Bu arada tabii bu G T donanımı olduğu için yirmi inç olarak geliyor. Normalde on yedi ile yirmi inç arasında olacakmış. Hemen şöyle hızlıca ön tarafa bakalım. Farlarımız zaten Peugeot'un yeni otomobillerinden, beş yüz sekizden ya da işte makyajlı üç bin sekizden vesaire tanıdığımız, tabii ki yakın zamanda Türkiye'ye gelecek olan üç yüz sekizden de tanıdığımız gibi full led farlarımız var. Burada yine dişimiz devam ediyor, aslan dişimiz. Burada çok güzel detaylar var. Sanki yine makyajlı üç bin sekizde görünen bir detay bunlar. Gövde rengi devam eden şu ızgara detayları. Onun dışında zaten model yazısı artık burada. Yeni logo burada yerini almış. Fakat kaput üstünde de dahil olmak üzere acayip acayip hatlar var. Şu yandan da baktığınız zaman zaten bakın şuradan kesilen bir hat var. Siz kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın şurada acayip bir hat var. Şöyle geliyor, şurası kesiliyor. Yani otomobilin üzerinde o kadar fazla hat, o kadar fazla oynama var ki otomobili çok daha farklı kılıyor. Bakın şurada bir yine keskin bir hattımız var. Hatta şu dodiklere de bakarsanız bakın aynı gitmiyor. Şu arka tarafta şurada bile şöyle küçücük bir hat var. Bu da pek otomobilde görmeye alışık olduğumuz bir detay değil. Tabii çok fazla yerimiz yok ama şöyle göstereyim size. Stoplar da yine aslan pençesi gibi, önler gibi üçlü olarak yanıyor ama bu sefer biraz daha tabii daha ince olması gerektiği için biraz daha yatay olarak tasarlanmış. Hemen buradayken dilerseniz bagaja bakalım. Tabii ki elektrikli olarak açılıyor. beş yüz otuz litre civarında kocaman bir bagajı var. Tabii otomobilin <laughs> panzotunun bir kısmı burada kalıyor. Bir kısmı burada kalıyor. Kapandığı zaman bu şekilde bürünüyor. E, bu otomobil bir plug-in hibrit. Dolayısıyla alt tarafta herhangi bir stepne yok. Fakat bataryanın yerinden vesaire tabii ve şarj kablolarından dolayı aşağıda biraz bagajda kayıp var. Eğer bu otomobilin benzinli yani hibrit olmayan versiyonunu alırsanız yine aşağı tarafta otuz küsür litrelik bir hacim daha yer alıyor. Bagaj otomobil ne kadar böyle sportif, basık bir otomobil gözükse de yükleme alanı falan gayet iyi gözüküyor. Bu otomobil yine G T Line olduğu için orada bir subwoofer vardı. Focal'in üst düzey bir ses sistemi var. Bakın plug-in hibritte şarj yerimiz burası. Diğer taraftan yakıt dolduruyorsunuz. İçine girmeden önce istiyorsanız bir arkasına bakalım. Çünkü arka koltukta diz mesafesi konusunda özellikle bayağı bir iddialılar. Şöyle göstereyim.
Yani bir doksan boyundaki birine göre ve dışarıdan otomobilin görüntüsüne göre burada inanılmaz güzel yer var. Baya baya rahat arka tarafı. İki tane yine U S B girişimiz. Üçüncü bölge klima burada yok ama üfleme kanalları mevcut. Yine klasik olarak burada bir kol dayamamız var. Kapının içindeki bakın detaylar, şu fokaller, şuradaki karbon fiber gibi gözüken detaylar falan çok hoş. Hemen hızlıca öne geçelim. İçi yine Peugeot'un klasik iCockpit'i. Şuradaki ekran biraz daha farklılaşmış. Bu her ne kadar ben tabii üç yüz sekizi henüz kullanmadım ama üç yüz sekizin içine çok benziyor. Fakat içeride böyle sizi saran çok güzel bir ambiyans var. Direksiyonumuz yine zaten küçük ve üstü altı kesik. Burada yine yeşiller var. Yeşiller neyi temsil ediyor? Otomobilin elektrikle alakası olduğunu temsil ediyor. Hibrit olduğunu temsil ediyor. Burada yine kocaman bir ek multimedya ekranımız var. Bakın bu şöyle üç kere yaptım mı galiba ana menüye dönüyormuş. Yok, dönmedi. Şu alttaki küçük ekrandan ise yine böyle kısa yolları ayarlayabiliyorsunuz. Burada da yine piyano tuşlarımız var. Burada kablosuz şarjımız var. E-toggle'ımız yani vites selektörümüz burada. Bu arada vites derken otomobilin şanzımanı E A T sekiz. Bütün otomobillerde aynı şekilde. Yine burada bir göz. Burada yine şöyle açılır kapanır bir göz, bardaklık. Burada bir göz ve burada kol dayamanın altında kocaman bir alanımız var. Bakın koltuk detayları falan G T Line'de çok güzel. Şuralar alkantara, böyle yeşil detaylar yine hibrit olduğunu gösteren. Şuradaki bakın doku falan çok güzel. Yani otomobili dışı kadar içi de acayip dikkat çekici. Çok güzel olmuş bence. Almak istediğim otomobillerden biri olabilir. Beni bayağı bir cezbetti. Üstte cam tavan yok ama cam tavan seçeneği varmış. Onu hemen sorduk. Şimdi hızlıca motor detaylarına geçelim. üç tane motor var. Bu arada dışarı çıkayım tekrar. Beni seyretmeyin, siz otomobili seyredin. Standart yüz otuz beygirlik bizim bir iki litrelik P S A modellerinden tanıdığımız motorla gelecek. Benzinli motorla. İki tane de hibrit versiyonu var. Bir tanesi yüz seksen beygir, bir tanesi iki yüz yirmi beş beygir olmak üzere. Bunlarda da yine benzinli motorlar kullanılıyor. yüz seksen beygirlik olanın benzinli motoru yüz elli beygir gücünde. iki yüz yirmi beş beygirlik olan versiyonun benzinli motoru ise yüz seksen beygir güç üretiyor. seksen bir kilowattlık bir motor var üzerinde, elektrik motoru ve yine... Ha, sen beni çekiyorsun.
Evet. Bir video kolay çekilmiyor.
<laughs> Dur hemen senin de yorumunu alayım. İlk görüşte aşk mı?
Tasarım çok güzel.
Değil mi?
Bayağı iyi.
Son zamanlarda en çok etkileyen otomobillerden biri tasarımsal olarak.
Yani S U V'la Station Wagon'un karışımı gibi benim çok hoşuma gitti.
Biraz böyle X altı aslında değil mi? X altı başlamıştı böyle şeylere.
Evet, evet, ona benziyor.
Bir de tabii C dört X'e benziyor. Aynı platform zaten.
E, aynı platform zaten. Aynen.
Dur ben bitiriyorum bitiriyorum.
Tamam, gelirim.
Sıra sana geliyor.
Bu arada tabii vaktimiz çok kısıtlı. on on beş dakika içinde çekmemiz lazım çünkü yarışa döneceğiz. Dolayısıyla ben yine hızlıca anlatıyorum. Plug-in hibritlerde altmış kilometrelik falan sadece elektrikte gitme şansınız olabiliyor. Yani onu şehir içinde normal kullanabiliyorsunuz ama işte elektrik bitti, yolda kaldım gibi bir derdiniz yok. Plug-in hibriti benzinli motora geçiş yapıyorsunuz. O aynı zamanda zaten şarj ediyor biliyorsunuz elektrik motorunu ve o şekilde gidiyorsunuz. Peki ülkemize ne zaman gelecek? Şimdi iki bin yirmi üç yılında satışa başlanıyor tüm Avrupa'da. Ülkemize geliş tarihi de iki bin yirmi üçün ilk çeyreği ya da ikinci çeyreği olacak. Hangi motorlarla gelecek derseniz onunla ilgili daha net bir bilgi yok. Üzerinde çalışılıyor. yüz otuz beygirlik benzinli versiyon mutlaka gelir. Hibritler ise bence gelmeli. O zaman bu otomobilin gerçek sürüş lansmanına gittiğimiz zaman orada detaylıca anlatırız. Bizim daha iyi burada yapılacak işlerimiz var. Çünkü diğer Peugeot'lar abileri yarışıyor. Onları biraz seyredeceğiz. Onları biraz destekleyeceğiz. Video buradan devam ediyor. Görüşürüz. Bu arada beğendiniz değil mi? Aşağı yorum yapın mutlaka.